Arkadaşlar ben Hüseyin Çınar. Şimdi sizlere silahlarla ilgili gösteri yapacağız. Bu silahların ne özellik olduklarını göstereceğiz. Sayın arkadaşlar, yanımda Alper ve kardeşim var. Buyur Alper. Şimdi arkadaşlar bu ne Alper, anlatabilir misin?
Taramalı. Bu şarjör. İnternette görmüştüm. Böyle çıkıyor ve böyle çekiliyor. Dürbün de var gördüğünüz gibi. Evet, diğer silahlara geçelim.
Şimdi benim pompalı tüfeğim var. Pompalı tüfeğin şey var.
Çekilmesi altında.
Pompalı hem çekiliyor hem de şeyi var.
Şey var.
İşte. Öyle.
Şarjörü.
Pompa. Hoş geldin pompa.
Sayın arkadaşlar, bu da benim sniper'ım. Gördüğünüz gibi. Bu böyle özelliklere sahip. Böyle çekme şeysi var.
Ucunu gösterelim.
Çekme şeysi böyle çekme.
Kurma kolu.
Ucu, susturucusu.
Kurma kolu. Arkadaşlar bunun susturucusu.
Bu da dürbünü.
Hani sniperların ucundan ışık çıkar ya. Bu hem çıkmamasını sağlıyor hem de ses çıkartmıyor.
İşte ondan dolayısı biz de hemen buraya bakıyoruz. Bu da dürbünümüz. Nişan alma yeri. Buradan hep böyle bakarsın ya da hem de böyle hafif bakabilirsiniz. İşte bu. Şimdi de öbür silahımız sniper.
Evet arkadaşlar.
Buyur.
Bu en güçlü silah. Gördüğünüz gibi. Önde ben şey yaptım. Bu da böyle çekiliyor. Böyle çekiliyor. Şarjör çıkıyor. Geliyorsunuz. Takıyorsunuz. Ayaklığı da var. İndiriyorsunuz.
Yere yat Alper. Yere yat yere.
Açıyorsunuz. Ve böyle. Durabiliyorsunuz. Ondan sonra kalkmak istediğinizde kalkıyor ve bunu böyle yapıyorsunuz. Ha, böyle. İşte çekilme özelliği bir de. Bunun da ucunda susturucu var. Ama bunun ucunda susturucu da takabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gelin arkadaşlar.
Gelin, gelin şöyle. Sayın arkadaşlar, silah.
Size bir silahlarımızı hoşlattırmak istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ve
Size bay bay diyoruz.
sonra bay bay diyoruz.
Bay bay.
Bir dahaki çekimde görüşürüz.